Var. Yani şu...
Ya onu ben yapmam.
Ha?
Onu ben yapmam.
Abicim yapıyorsun gördüm.
Karıştırıyor. Karıştırıyorsun Beyazcığım, karıştırıyorsun.
Senin yerine başkası yapıyor, sen mi dövüyorsun abi?
Hayır. Yok.
Bir de yumruğu yiyorsun abi.
<laughs> Yok.
Şöyle bir titreme abi. Bir şey var ya, bir titriyor orada. Yani o kasları sıkmak anlamında mı? O böyle bir şey...
Bir vurayım bakayım nasıl yapıyorsun görüntü.
Yok abi, ben şimdi göster diye demedim.
Hayır.
Ben Allah muhafaza.
Hayır anlamadım yani.
Daha yaşım genç, benim şov hayatım var. Ben devam etmek istiyorum. İstersen deneyelim valla.
Ben yaşlıyım, benim şov hayatım falan yok.
Yok <clears throat> valla deneyelim.
Evet.
Nasıl abi?
Efendim.
Tamam deneyelim.
Neyi?
Bir hareket deneyelim.
Ya şimdi yüze mi diyorsun?
Yok yüze değil abi. Kaba etlerime.
Yani nereye olursa olsun. <laughs>
Yani abicim söylesene nereye vuracağını. Hayret.
Ya. Ya.
Peki. Peki tamam. Tamam peki. Alacağınız olsun. Tamam tamam. <clears throat> Peki tamam. Tamam hiçbir şey demiyorum. Nereme vurduğunu gördünüz. Hoca Cüneyt Arkın canlı yayında. Sen abi söylesene baştan baraj kuralım biz. Hayret bir şey ya. Söylemiyorsun ki benim.
Şimdi çocuklar <clears throat>
Abicim programın
aslında ya programı ben mi yapıyorum kardeşim?
başında evlenmek istiyor musun diye bir şey sormuştun ya. Artık istemiyorum.
Evet artık. <laughs>
Bitti çünkü bütün her şey buraya kadarmış.
Eğer ama Beyazcığım bir tekmeyle gidiyorsa vah vah. <laughs>
<laughs> Sen o tekmeyi görmedin abi. Atan sensin tabii. Birçok kaza geçirdin. Birçok ilginç olay başından geçti. Hatta çok ilginç bir şey var. Dünyada senin omurilik yapına sahip başka bir insan yok herhalde. Zikzak kazalardan sonra.
5 tane S.
Vallahi kazalardan sonra.
<laughs> Vallahi o kadar çok kaza geçirdim ki.
Neler var mesela şöyle ilginç.
Şimdi çocuklar <clears throat> Dalaman'da şeyi çekiyoruz, Malkoçoğlu filmini. Kalenin duvarını atla delip geçeceğim.
<laughs> Kalenin duvarını atla delip geçeceksiniz.
Niye Malkoçoğlu geçemez mi?
Ay gülmüşüm pardon. Doğru. Ben şeyi hatırlıyorum, o çok ilginç abi. Malkoçoğlu'nun babası İstanbul'dan 5 tane mızrak giyiyor. Malatya'ya kadar atın üzerinde o mızraklarla geliyor.
Şimdi ona bakarsan mesela Fatih İstanbul'u almadı, Kara Murat aldı da. At üstüne kondu.
Evet, işte o da ilginç zaten. Onu hiç bilmiyorduk.
Sahneyi yapacağız, çekeceğiz ancak yönetmen dedi ki Cüneyt Arkın dedi, biliyoruz ki sana bir şey olmaz ama atına bir şey olabilir. <laughs> O yüzden dedik duvarı yapma şey yapalım, dekor yapalım. Gerçek kaya, yapma kayayla, bol çimentoyla duvarı yaptık. Bir atın geçeceği kadar ama akşam oldu. Çekmemişsin güneş. <laughs> Sabah geldik güneş iyi değil. Akşama doğru sahnenin çekimi için güneşin çok olduğu bir şey saat. Kamera iki tane öne arkaya kondu. Yönetmen bağırdı bana Cüneyt Arkın gazla diye mübarek atı bir gönderdi. Bulutlar gibi gidiyor. Duvara bir vurdum güm. Ya bir baktım at yok ben yokum, duvar olduğu gibi duruyor. Şimdi biz çimentoyu bir gün bir gece evvel kullandık ya, bir gün bir gece içerisinde çimento donmuş, hakiki kaya. Kale duvar olmuş. Biz onu fark edememişiz.
Atın da haberi yok zavallım.
Atın hiç haberi yok. Atın hiç haberi yok.
Ha, bu atlar iyi küfür etmiştir abi film boyunca ya vallahi. Yazık hayvan.
Yok ben atlar hakikaten birçok arkadaştan çok daha sadık insana.
Çünkü evet.
Mesela benim bir çok tehlikeli bir sahneyi beceremediğim zaman at hissederdi. Benim atımdı ama onu ben kendim büyütmüştüm, beslemiştim ve bu hareketlere...
Dönüp sana yuh diyor muydu abi? <laughs>
Sevgili Beyaz'ın programına katılmak için 40 yıl Cüneyt Arkın oldum. Ona çalıştım, ondan sonra geldim.
Benim programa çıkmak için değil mi abi?
Tabii kolay gelinmiyor. Kolay gelinmiyor.
Doğru, haklısınız. Benim de şu meslek yaşantımda eğer bu işi yapıyorsam en güzel olay Türkan Hanım'la film çevirmiş olmam, sizinle karşılaşmış olmam. Sahiden de sanatçı gibi sanatçılarla tanışmış olmam. Gelecekte unutamayacağım şeyler bunlar. Benim için çok önemli. Ben de size çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben bunu kardeşlerime, sevgililere veriyorum.
Ben de. Evet.
Beni izleme, beni izleme. Ben çoktan kayboldum.
Niye abi ya? Olur mu ya?
Vallahi çoktan kayboldum.
Vallahi uzun bir döneme imza attın. Hatta bir buzdolabına bile tekme attın abi sen.
Şimdi bu
Öyle bir dönem var yani. Bir de öyle bir reklam var senin hayatında değil mi? Buzdolabına uçarak bir de ayağın kırıldı o reklamda.
bir şey, menisküs oldu. Şöyle, evet.
Menisküs oldu. Kimin fikri daha buzdolabına tekme atmak?
Benim fikrimdi.
Yani senin beyaz eşyalara gıcığın mı var abicim? Niye tekme atıyorsun?
Hayır, hayır, hayır. Beyaz olan hiçbir şeye gıcığım yok.
Ay sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ben seviyorum beyazı.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Buğdayın için getirdim anlamadı sayın kardeşim.
Anladım.
Benim annem, iki ablam şu buğday için, şu buğday için <laughs>
Refahlı mısınız abi? <laughs>
bütün ömürlerini harcadılar. Onlara bu armağan olsun diye bugün Sevgililer Günü'nde.
Harika. Bu Kafka, Dostoyevski, Zati Sungur bunlar tabii Orhan Pamuk aynı dönemin insanları. Sinema da böyle. Bunları okumak lazım. Görmek bir Fellini.